Burada biz ahşap prefabrik evler yapıyoruz. Her bütçeye uygun evlerimiz mevcut şu an. 32 metrekareden 120 metrekareye kadar evlerimiz mevcut. İşte şöyle söyleyeyim, 32 metrekare, 44 metrekare, 70, 80, 85, 90, 120 şeklinde. Yine 2+1, 1+1 evlerimiz mevcut. Bütün evlerimizi biz anahtar teslim şeklinde gönderiyoruz. Onun dışında yine yalıtım olsun, ne bileyim, ya bütün her şey içerisinde oluyor diyebilirim.
Neyse.
Şöyle söyleyeyim, insanların geneli özellikle deprem korkusundan dolayı, bu ahşap malzemelerin esnekliğinden dolayı ahşaba dayanıklılığı çok fazladır. Onun dışında insanlarımız Türkiye şartlarında normal betonarme evlerin fiyatının yükselmesinden dolayı ve ustalarla uğraşmak istemediğinden dolayı bu şekilde hazır prefabrik evlere yöneldi. Ya bir de şehir kalabalığı vesaire, stres, biraz daha doğaya yakın evlere yöneldiler. Şöyle söyleyeyim, bütün mobilyalar içerisinde oluyor sabit. İşte banyosunda bütün vitrifiye ürünleri, yine banyosunda mutfağında mutfak dolapları vesaire. Bütün elektrik tesisatı, su tesisatı her şey içerisinde oluyor.
Kişi talebine göre ilerliyorsunuz sanırım.
Şöyle söyleyeyim, standart modellerimiz var. Yine ebatları aynı şekilde standart. Müşteri isteğine göre biraz daha değiştirebiliyoruz. İç mekanda, dış mekanda.
Peki rağbet nasıl şu anda?
Rağbet şu an özellikle deprem bölgesi çok fazla. Biraz daha işte tatil beldeleri biraz daha revaçta. Şöyle söyleyeyim, Sivas'ta da zaten çok fazla bir hobi bahçesi mevcut. Zaten Mesut Bey zamanında yerinde yapıyormuş. Çok fazla şu an Sivas'ta evimiz var. Biraz daha pandemiden sonra böyle nakliye işine girdikten sonra artık daha çok şehir dışında aslında satış yapıyoruz. Ya şu an sahamızda ortalama 30 ev varsa yaklaşık 5 tanesi Sivas'tır. Geri kalanları da farklı şehirler diyebilirim.
Bu evin özelliğinden.
Bunu ahşap olarak Sivas merkezde yaptırdım. Bura alt üstü 70 metrekare. Prefabriğin özelliği böyle doğa görüntüsü daha güzel olarak beton tercih etmedik. Hoşumuza gitti, güzel bir görüntüsü oldu diye. Taşınabilir bu. Buradan al veya başka bir tarafa götür koy. Onun için ondan dolayı tercih ettik. Bura kendi baba yerlerimiz. Buradaki bahçe, bağ yeri olarak işte böyle gelip burada zaman geçirip, vakit geçirip işte meyve ağaçlarımız var. Ondan sonra bahçemizde domates, biber ekiyoruz buralarda. Bu şekilde vakit geçiriyoruz.
Deprem faktörü de etkili miydi?
Deprem faktörü çok etkili oldu. Mesela o Sivas'ta, sallantıda bazı şeylerde biz gelip burada kalıyorduk.
Hı hı.
Onun da çok %100 onun etkisi var zaten.
Tamam, şöyle bana dönersen. Falan ilgilenirsen fotoğrafını alsam ya da çiçeklerini şöyle.